Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bilgisayarımı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim bilgisayarım. YouTube çekerken bilgisayarım açıldı. Bilgisayar açıldıktan sonra da bilgisayarımı açtıktan sonra da ve bilgisayar kendi kendine açıldı arkadaşlar. Ve bilgisayarım çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle bir bilgisayar var arkadaşlar ve YouTube çekerken, ekran kaydederken böyle bir video çekiyorum. Hadi ben Minecraft'ta da silmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü videoyu YouTube'u bıraktım. Evet, şimdi bu da benim bilgisayarım arkadaşlar. Bu benim bilgisayarım olduğu için burada ayrı bir Furqan Hacıyev kanalı var. Şimdi burada bir tane bilgisayar varmış. O bilgisayarı gördüğünüz gibi babam almış. Windows 11 bilgisayar. Ben burada video çekiyorum arkadaşlar. Ben burada video çekiyorum. Siz zannediyorsunuz. Neyse bilgisayarımızı kapatayım ki elektrik parası gitmesin arkadaşlar. Ne anlatıyorsunuz arkadaşlar? Siz ne diyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu da benim bilgisayarım gördüğünüz gibi. Hı? Arkadaşlar bilgisayarı kapattım ki elektrik parası yazmasın. Evet, şu an fanı durdurduk. Tamamdır. Hadi arkadaşlar, benim videomu beğendiğiniz için teşekkür ederiz.